Bugün simya günü. Şöyle bir simyalarımızı göstereyim güzelce. Maşallah. Antika var, biraz antikamız da var. Enderlerden de var. Ben bunların hepsini ender atıp geliyorum. Evet, hepsini ender attım. İğrenç bir basıştı. Şunu da şöyle göstereyim. Bilgi, bunları aşağı indir. Şöyle bir bakarsınız abi. İlk önce elmasımızı ve ilk önce kapataç yapayım abi sizin için. Sıfırdan bir görün. Tık tık tık. Leş. Abi bu geçsin bari ya. Bu önemli. Güzel. Sen de güzel. Çok iyisin. Şimdi şuradan iki tane alsam var ya, çiçek olur. Oy bak bura e, işin ham maddesi abi. Sen kapataç yapacağım sana. Başka yolumuz yok belli. Tık tık tık. Vay anasını. Bir antika, bir antika, iki, üç oldu, dört oldu. Dört antikamız var. Güzel. Efsanevi bir şeyimiz var mı? Efsanevi bir şeyimiz yok. Şimdilik sanırım bu kadar. Bir de diğer çara bakayım, geliyorum. Abi bize şans yok ya. Gene ekleyemedik. Unlucky diyeceğiz. Şimdi altı yedi ekle. Bunu bir koyalım. Efsunlar böyle. on beş şimşek, on E P absorbe. D H P'si var. Ben yüzde yirmi şansla koyuyorum. iki yüz zaten dört M. Abi sen yavaştan uza bakalım. Bir de şöyle bir ayrıntımız var. Elena kim hatırlamıyorum bu Elena arkadaşı. Şunları da yapalım birlikte. Eğer şey yapmak isteyen olursa, element attırmak isteyen olursa birkaç çarım da var. E, garantili olmaz ama atarsam parasını alırım tarzı bir şey yapabiliriz beraber. Ayrıca videoya çekip atabilirim. Aynı şekilde zaten YouTube'a atacağım. Haberiniz olsun. Evet, ganimetleri alalım buradan. Şöyle güzelce bir ganimetleri aldık. Bunları yavaştan bir pazara koyarız. Aynı zamanda görev kitabından da hala görevimiz var. Tamamdır. Yalnız gençler bugün çarşambaydı ve ben itemleri attım. Yani bugün Zodiac iptal. Gene eklenemedi ya. Buradan da bunu eklemeye çalışıyorum. Bu da böyle bir item. on beş şimşekli. Şöyle verelim. Hadi abi. Kaç tane kalmış? Bu iki yüzü bitene kadar, yani iki yüzüydü. Bitene kadar deneyeceğim. Bakalım burada antikalarımız var mı? Şöyle. Arkadaşlar bunun kusursuz olduğuna bakmayın. Rüzgarın gücü versin diye takıyorum. Haberiniz olsun. Yani sonra bana o zenginsin muhabbeti yapmayın yani.
Evet, bugün ikinci gün abi. Hemen şunları bir yapalım gene klasik lonca bağışlarımızı. Tık tık tık. Bu arada tık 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 demişken tık tık farmına gelen nerf'ü gördünüz mü? yetmiş level altı hesaplar artık şey yapamayacak. Okey düşüremeyecek. Tık tık dedim, okey anlatıyorum. Neyse, bu da güzel bir konu. Çok güzel. on altı tane kaldı. Abi Marmara'da vesaire okey event var ya, o yetmiş level altın artık yok. yetmiş level ve üzeri dahil olacak. Yani Katakomb full, Hayalet Orman full. Ne bileyim artık aklınıza neresi gelirse kat full. Bunlar deli dolu olacak. Haberiniz olsun. Ona göre siz de yerinizi alın. Yani sürgün de full olur büyük ihtimal. Bence güzel mi oldu? Güzel oldu. En azından abi birinci köy rahatlar ya. Gerçekten hani birinci köy iğrenç bir yerde. En azından daha biraz daha rahat etmiş olacağız. Oo, başarıyla eklendi. Çok iyi. Şimşek direnci al. Geç. Boş efsun. Abi elli S T R ver de evimize gidelim ya. Hemen diğer çara geçip geliyorum. Abi şu çarın bir güzelliğine bir bakın ya. Ama saçı değiştireceğiz tabi. Ya şu çar on numara ya. Şu eldeki silahı da K D P yapacağım. Bu iş tamam. Eklenemedi. Abi eklenir misin artık? Bak bugün güzel geçiyordu halbuki. Şöyle tık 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 tık. Hadi yallah. Bu arada nerede petimiz? Zamanında zamana gelen bir petim vardı. Arkadaşa vermiştim. Onu geri aldım. Sonunda şöyle güzel petimiz var. Evet abi. Geldik olayın dınk dediğimiz yerine. Hemen tık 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 açmaya başlayalım. Bir de sanırım envanterde artık üç bin won falan birikebilir tarzı ve e, ticarette de dok-, doksan dokuz M verilir tarzı bir muhabbet var. Haberiniz olsun. Yeni güncellemeyle gelen. Tabii hiçbir zaman üç bin won'um olmadığı için bunu ben deneyemeyeceğim. <laughs> Deneyen arkadaşlar olursa yorumlarda belirtirse sevinirim. Yakut güzel. İyi, fena değil. Şimdi bunları ben Ender'e atıyorum. Ender'de tekrar görüşürüz. Evet, bakalım bugünlük Kora hasılatımızdan gelir ne kadar? Ah, yan oğlum. Her şeyi yak oğlum. Bunun geçmesi lazım. Oo. Tamam abi. Günün ganimetini aldık ya. Oha lan, hepsi mi geçecek? Dediğim an yandı. Tık tık yandı. O bu da geçti. E, çok iyi. Allah bereket versin abi.